Önceki bölümde yaşananlar.
Biz gazeteci olmaya geldik.
Editör Mustafa var ya, gelmiş diyor bana.
Salatalığa döndük. Neyiz biz? Niye bize böyle yapıyorlar?
Olacak.
Bir pide diye bir şey getirdi.
Ha.
Allah korusun yani pideyle uzaktan yakından alakası yok.
Yarım yarım elimle avucum.
Oda istiyoruz, sonra veririz. Board marker istiyoruz, sonra veririz.
Hayır, Mustafa gibi fotoğraf çekiyor ya.
Parmağını koparıyor ya.
Bu ne ya?
Nasıl oluyor?
Nasıl yapıyor öğret.
Bana katılmıyor musunuz? O zaman hadi hazırlanalım.
Ey ahali, zombi mahali, birbirimizi zikzak çizerek enseden ebelemeye dayalı oyunumuzla gizli niyetlerden olma torunumuz var. Geldi bela, yanıyoruz bak, şehir değil bura, sanatoryum park. İstanbul bulamıyorum aradığımı, bebek doğdum da çamura daldım. Dışına baksan kat kat cila, içeri kemiren tahta kuruları. Dışına baksan kat kat cila, içeri kemiren tahta kuruları. Hey! Ciğerimi deli veren aşkı görün, tutun kolumdan beni Fas'a götürün. Dört mevsim yolunu bulup yasa bürünürüm, yarasa süper ama yaramasa karabasan. Ciğerimi deli veren aşkı görün, tutun kolumdan beni Fas'a götürün. Dört mevsim yolunu bulup yasa bürünürüm, yarasa süper ama yaramasa karabasan. Ciğerimi deli veren aşkı görün, tutun kolumdan beni Fas'a götürün. Dört mevsim bir yolunu bulup yasa bürünürüm, yarasa süper ama yaramasa.
Gel. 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 Gel.
Hayırdır, bizim tişörtlerin arkasında niye GAZATECİ yazıyor?
Ha, onları baskıcı yanlış basmış ya.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi, her gün yeni bir oyun içinde. Aynı gemide yol alır.
Ey ahali, zombi mahali, birbirimizi zikzak çizerek enseden ebelemeye dayalı oyunumuz var. Gizli niyetlerden olma torunumuz var. Gel buraya, yanıyoruz bak, şehir değil bura. Sanatoryum park, İstanbul bulamıyorum aradığımı.
Gel.
Çamura daldım, dışına
Bir daha de.
Gel.
Bir daha de.
baksan kat kat cila, içeri kemiren tahta kuruları.
Gel. Gel.
Devam devam, boş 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 devam. Devam. GAZATECİ. Ciddiyi bozmayın, bozmayın.
Hıyar yanına koy.
Geri zekalılar, ahmaklar. Bunların hepsi aptal. Ulan
Hıyarsın demedikleri kaldı bize.
Ramazan'dan bir kahve istedik.
Urfalıyız.
Ramazan'dan bir kahve istedik. Üçü bir arada diye getirdiği kahve bok gibi olmuş.
Beni dört mevsim yolunu bulup yarasa süper ama yaramasa karabasan.
Bok gibi olmuş. Adam bok göndermiş. <laughs>
Ciğerimde deli veren aşkı görün. Tutun kolumdan beni Fas'a götürün. Dört mevsim yolunu bulup yasa bürünürüm. Yarasa süper ama yaramasa karabasan.
Aa, çok güzel oldu. <laughs> Aşırı iyi oldu. Oğlum senin tepkiler ne kadar güzel.
Çok.